Merhaba güzel arkadaşlar. Bu mandevilla çiçeği Mart ayında dikmiştim. Bayağı da güzelleşmiş. Kırmızı rengi. Çok değişik renkleri vardır. İnşallah onları da bir gün almaya çalışırım. Önce bunları size tanıtayım. Güzel olmuş. Toprağı torf ve bahçe toprağına karıştırdım. Diktim Mart'ta. Çiçekleri çok şık, çok güzel. Harikalar. Çok beğeniyorum. Mandevilla çiçeği harika gözüküyor. Görünüşü çok güzel. Beni çok mutlu ediyor. İnşallah sizleri de mutlu edecek. Videoma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.